George Milton ve Lennie Small, Kaliforniya'da tarım işlerinde çalışarak geçinen iki gezgin işçidir. George zeki ve pratik biridir. Ancak Lennie fiziksel olarak güçlü olmasına rağmen zihinsel engelli olduğu için sorunlarla karşılaşır. Lennie'nin masum doğası ve anlamadan yaptığı yanlışlar başlarını sürekli belaya sokar. George, Lennie'nin zihinsel engelinden dolayı kendisini ona bakmakla yükümlü hisseder ve ona göz kulak olur. Lennie, yumuşak şeylere dokunmayı sever. Bu yüzden küçük hayvanlara, özellikle farelere olan ilgisi vardır. Ancak farkında olmadan bu hayvanlara zarar verir, hatta onları öldürür. Hikayenin başında George ve Lennie, Weed isimli bir kasabada çalıştıkları yerden kaçmak zorunda kalmışlardır. Lennie bir kadının elbisesine dokunmuş, kadın korkup çığlık atınca Lennie panikleyip kaçmıştır. Kadının Lennie'yi tacizle suçlaması üzerine George ve Lennie kaçmak zorunda kalmışlardır. Yeni bir iş arayışı içinde olan George ve Lennie, Salinas Vadisi'nde bir çiftlikte iş bulurlar. Çiftlikte farklı karakterlerle tanışırlar. Yaşlı bir işçi olan Candy, yalnız ve içine kapanık bir adam olan Crooks, çiftlikteki tek siyahi işçi, Curly adında kısa boylu, kavgacı bir adam ve onun flörtöz, isimsiz karısı. Lennie ve George'un en büyük hayali, bir gün kendi küçük çiftliklerine sahip olmak ve orada özgürce yaşamak, Lennie'nin de yumuşak tavşanlarla ilgilenmesidir. George, Lennie'ye bu hayali sık sık anlatır, bu da Lennie'yi motive eder ve sakinleştirir. Çiftlikteki işçilerden Candy de bu hayale katılmak ister ve bir miktar parasını vererek onlarla birlikte o çiftliği almayı teklif eder. Bu teklif George ve Lennie'ye hayallerini gerçekleştirme umudu verir. Ancak Lennie'nin davranışları onun ve George'un başını belaya sokmaya devam eder. Curly'nin karısı yalnızlıktan sıkıldığı için çiftlikteki işçilerle sohbet etmeye çalışır. Bir gün Lennie'nin yanına gelir ve onunla konuşmaya başlar. Lennie kadının saçının ne kadar yumuşak olduğunu fark eder ve dokunmak ister. Ancak Lennie kadının saçına fazla kuvvet uygulayınca kadın panikler ve çığlık atar. Panikleyen Lennie kadının ağzını kapatır ve istemeden onu öldürür. Kadının ölümünden sonra Lennie, George'un ona öğrettiği gibi kaçıp saklanmak için nehrin yakınındaki saklanma yerine gider. Bu sırada Curly, karısının öldüğünü görünce öfkelenir ve Lennie'yi öldürmek için bir grup işçiyi organize eder. George, Lennie'yi diğerlerinden önce bulur.
Lennie, George'un kendisine hep anlattığı çiftlik hayalini hatırlatarak sakinleşir. George, Lennie'ye son bir kez çiftlikte tavşanlarla nasıl ilgileneceğini anlatır. Lennie, hayal dünyasında mutlu bir an yaşarken George onu vurur. George, Lennie'yi Curly ve diğerlerinin eline düşüp işkence çekmekten kurtarmak için bu zor kararı alır. Hikayenin sonunda George, arkadaşını kaybetmenin acısıyla baş başa kalır. Yanındaki işçilerden Slim ona destek olur ve birlikte bir bara gitmeyi teklif eder. Diğer işçiler ise olup bitenlere kayıtsız kalır. Temalar: Yalnızlık, romanın karakterleri, özellikle Crooks, Curly'nin karısı ve Candy, yalnızlık çeker ve insan ilişkilerine özlem duyarlar. Hayaller ve gerçeklik. George ve Lennie'nin küçük bir çiftlik sahibi olma hayali hem onları motive eder hem de gerçekleşmesi imkansız bir ideal olarak kalır. Arkadaşlık ve bağlılık. George ve Lennie'nin güçlü dostluğu, roman boyunca hayatta kalmalarını sağlayan en önemli bağdır. Güç ve kırılganlık. Lennie'nin fiziksel gücüyle zihinsel kırılganlığı arasındaki zıtlık onun trajik kaderini belirler. Fareler ve İnsanlar, umutların, dostlukların ve trajik sonların işlendiği bir hikayedir. Steinbeck, toplumun dışladığı insanları ve onların mücadelelerini derin bir anlayışla ele almıştır.